Gelsin bir kolektif niyeti. Üzerine alınan enerjiyi niyetleyen herkese olsun. Biliyorsunuz benim tarzım çok farklı. Hani bazıları diyor sadece beni takip edenlere, etkileşim verenlere niyetliyorum, yapıyorlar ya. Benim öyle bir tarzım yok biliyorsunuz. Çünkü benim niyetim o kadar güzel ki hisseden herkese diyorum. Çünkü ben Asya Meleğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir kılıç çıkmış, Zülfikar deriz ya, kılıç gibi tüm sıkıntılar bir anda kesilir. Her şey bir anda iyileşir. Bir anda yepyeni bir döneme geçilir ya, yepyeni bir döneme hazır mısınız? Bu öyle bir dönem olacak ki sizi sıkıntıdayken dara düşürüp böyle düşmenizi bekleyen insanların zararı, büyük problemleri, kaosun içerisine girişi, aile yaşantısındaki problemlerin gün yüzüne çıkışı, onların büyük sırlarının birbirinin açığını ortaya verişine bir hazır olun. Çünkü artık her şey öyle bir değişiyor ki, şey gibi düşünün bunu, keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Öyle bir hesap dönüyor ki siz artık iyileşirken, siz artık bir şeyleri toparlarken kendi hayatınızdaki iyileşmeyi, kendi hayatınızdaki toparlanmayı tam anlamıyla göreceksiniz. Zaten o kadar vücudunuzda ağrılar, o kadar vücudunuzda sıkıntılar var ki bazen kendinizi çok yorgun, bazen kendinizi çok bunalmış, daralmış hissediyorsunuz. Özellikle hani görülen rüyalarda bile yorulur ya insan, gördüğünüz rüyalar bile yormaya başlamış. Çünkü net söylüyorum ki zamanında ağır bir şeye, bir işte kötü enerji, muska gibi birilerinin, kötü kalpli insanların yaptığı bir şeye maruz kalsanız da bakın, kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Şu an zafer sizin gibi düşünseniz de diyorsunuz düşmanlara, bunların artık bir bertaraf oluşu, bunların artık büyük derecede yerin dibine girişi ve artık o dipsiz kuyudan çıkamayışları var. Siz var ya, adadığınız adaklar, hani neler var neler, böyle türbeye kadar gideceksiniz. Bir yolculuğunuz var. Bu yolculuğun size hayırla geldiğini görüyorum. Bu yolculuğun size güzellikle geldiğini görüyorum ve ondan sonrasında diyeceksiniz ben artık gerçekten bir şeyleri toparladım. Kendi hayatımı da kendi yönümü de belirledim dediğiniz bir sürece geçiyorsunuz. Bakın burada biriyle şu şekilde el ele tutuşmuşsunuz. O sizin şöyle gelecek, yüzünüzü sevecek. Yani bir barış işareti, bir zafer işareti. Artık bu sıkıntılı bekleyişin, bu sürecin artık size hayırla gelişini görüyorum. Çünkü siz kendinizi ne kadar problemli de görseniz, siz kendinizi ne kadar sıkıntılı da görseniz, sizi öyle bir hale getirmişler ki Haklıyken haksız duruma düşmüşsünüz. Şey gibi böyle çıkılmaz kaoslar, çıkılmaz karmaşalar, çıkılmaz sıkıntılar. Yani hayatınızda böyle çıkılmaz dediğiniz şeylerin içinden artık zaferle çıkacaksınız. Ve şöyle bir dönüm noktası görüyorum, şöyle bir dönüm noktası görüyorum. Artık yani büst olur ya, büyük bir büst. Bu devletle alakalı bir şeydir. Yani bir kariyer noktası zirve, evraklar imzalanmış. Artık var ya böyle rükuda, secdede bir şey için sürekli dua edersiniz ya, ettiğiniz bir duanın kabulü, gönlünüzde olan bir şeyin hayırlı şekilde kabulünü görüyorum. Yani size yenilenme dönemi artık zaferle gelirken, size yenilenme dönemi artık böyle güzellikle gelirken kendinizdeki en büyük mutluluğun, hatta şunu söyleyeyim size, ayrılmaz dediğiniz yollar bir anda. Yani siz diyorsunuz ki ya bunlar ayrılmaz, bunlar bitmez, ya bunlar şöyle, öyle bir duruma gelecekler ki göstermedikleri sıkıntılar gün yüzüne çıkacak. Ben net söylüyorum. Bu falda düşmanlarınızın, düşmanlarımızın o lanet dediğimiz insanların yerle bir oluşunu görüyoruz.
Sanki askerden geldim. Neredesin diyor, geldim hiç gelmedim diyor. Asker sonunda sanki askerden geldim.
Bir dakika, bir bakalım, bakalım, bakalım. Bakın camiye bakın, cami, türbe. Hani böyle şurada da bekleyen böyle bir Hızır eli. Bir Hızır elinin size hayırlı uzanışını görüyorum. Yani siz sadece beklediğiniz bu süreçte mutlulukları fark edeceksiniz. Yani bak dileğiniz, tek bir dilek artık hayatınızda adapte olarak, net olarak geliyor.